Üf, Allah kahretsin ya. Nereye götürmüş olabilir?
Bu tarafta çiftlik evleri var. Birinde olabilir.
Yavaşla, geçerken de bakalım içeriye doğru.
Ya usta yok, böyle şansı bırakamayız işimizi ya.
Böyle arayıp duracağız işte. Başka çaremiz yok.
Ha, şuradaki aynı araç değil mi?
Kudret gel buraya. Gel gel.
Geliriz amirim, sorun değil.
Beyler geçin bu tarafa. Alayım sizi, gelin.
Geç şöyle.
Gel bakalım.
Ne arıyordunuz amirim? Ben size yardımcı olayım.
Sus lan sen.
Yok usta. Burada hiçbir şey yok.
Gelen arkadaşa sorun, belki o biliyordur.
Geç şöyle geç.
Usta iyi misin? Ne oldu? Rehat nerede?
Dümeni çaktı usta. Rehat da yok. Bu sefer kesin bittik.
Hay Allah kahretsin ya.